Biber tarlasındayız. Biber ekim zamanı şu anda. Biberler ekiliyor. Oo, burada küçükler de varmış. Sizler de mi biber ekiyorsunuz bakayım? Oo, abilerine yardımcı oluyorlar. Biber ekiminde nelere dikkat ediyoruz?
Abi şu yukarıda iki yaprak var. Bak. Şunlar havada duracak toprağın üstünde. Geri kalan toprağın altında duracak. Bu toprağın altında olursa iki yaprak çürüme yapar.
Anladım. Anlaşıldı.
Can suyu verilmesi için 2 saat sulama olması lazım. Fidaların bitmesi için.
Diktikten 2 saat sonra,
Yok. Diktikten 2 saat sulama yapılması lazım.
ha, 2 saat sulama yapılacak.
Orada da ektiğimiz gibi orada da görünüyor.
Damlamanın her iki tarafına da
Evet.
damlamanın her iki tarafına da ekiliyor. Bereketli olsun inşallah.